İşte benim düşmanım Red. Sen daha demin yüz yirmi sekizden şeker mi yedin? Hayır oğlum. Ona ne yaptın? Sen bana önceden bir tane paket topu vermiştin. Ama ben iki tane istiyordum. Aptal. Hayır, benim topumu. Uyanma zamanı Snorlax. Sonunda ilk buluşum tamamlandı. Canlanabilir internet Pokemon'ları. Harika gerçekten. Aklı. Siktir. Tatlı şey. Ölme zamanı. Ha bekle, uzak dur bir poke topumdan. Mahsus topla uzak dur. Çok saz dolduruyorsun. Çok saz dolduruyorsun. Uzak dur, patlayacak. Sen ne yaptın canavar? Sen ne yaptın?